Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yine yepyeni bir Grand Truck Simulator 2'nin videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz bizim bir dedemiz vardı. Bunu modifiye videosunu paylaşmadan direkt sefer videosunu paylaşacağım. Modifiye videosunu istiyorsanız da 100 like gelsin arkadaşlar. 100 like gelirse buna modifiye videosunu da paylaşacağım. Haberiniz olsun. Dede baya güzel oldu arkadaşlar. Hani ilk haliyle bir alakası kalmadı. Daha hızlı artık. Daha güçlü. <laughs> Şimdi zaten yolda da göreceğiz. Hızını falan test edeceğiz. Bir kısa seferimiz var. Onu da yapmış olacağız hem. Böylece dedemizin de şeyini görmüş olacağız arkadaşlar. Gücünü falan görmüş olacağız. Hadi bakalım başlayalım yavaştan. Kısa yola gittim arkadaşlar. Biliyorsunuz bu yollarda mazot sıkıntısı yaşıyor dede biliyorsunuz. Hani fazla bir mazotu dayanmıyor bunun. Deposu az küçük olduğu için. Bir tane deposu var zaten. Normalde diğer tırlarda iki tane var da bunda bir tane var. O da küçük. Yani şehre de gireceğim şimdi. Oradan da bir mazot alacağım. Çünkü bu mazotla yolda kalırız. Tahminleri yazın arkadaşlar. Dede acaba kaç basıyordur? Buraya kadar izlediyseniz tahmini yazın. Birazdan yolda göreceğiz onu da. Size göre kaç basıyordur? Şöyle gidelim, mazotumuzu alalım. Direkt şuradan gireyim ben ya. Yüksüz kaç basıyor? Sorun bu. Şu mazotları doldurayım. Şimdi cevabı göreceğiz arkadaşlar.
Lan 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 lan. Bunun şeyi biraz aşağıda, valla vurur topu düşürürüz aşağıya. Aşağıda yaptım tam bunu, valla bir yere çarpmamam lazım. Hadi bakalım biraz hızlanalım şimdi. Boşken böyle iyi gidiyor da <laughs> doluyken gidemiyor fazla. Abi daha da yükseliyor ha. Abi 96 yaptı ya. Ben bu arabayı önceden alıyordum yani, en fazla 69'da kalıyordu bu. Bilmiyorum, belki hani hiç böyle sadece kelleyle gitmediğim içindir. Adam şimdi 100 yaptı yani. Burada döneceğiz. Geldik ya. Az kaldı. Buradan gireceğiz. Yükümüzü aldık arkadaşlar. Ancak yükü alırken bir ufak kaza yaptım. Görüyorsunuz. Tren demirine eğdik. Direğine eğdik.
Şimdi hiç hız yapmıyor ha. Demin kaç kilometre basıyordu. Görüyorsunuz arkadaşlar durumu. Tek oraya bir şey oldu. Diğer yerler sağlam. Vallahi bu bitmez ha, söyleyeyim size. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun burada sonuna gelelim. Yoksa bu bayağı uzun sürecek. Bugünkü videonun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. 100 like'da modifiye videosunu da göndereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.